Herkese merhaba, ben Gökhan. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Bu sefer ortamı değiştirdim. Biraz ışıklandırma yaptım. Umarım bu e, video sahnesini seversiniz. Çünkü sağımda ve solumda okuduğum birçok kitap var. Kitapların tümü benim için çok kıymetli. Dini kitaplar, mitoloji kitaplar ve tarih kitapları gibi. E, tarihte zaten Türk tarihi veya dünya tarihi de olabiliyor, bunların içerisinde var. İlgilendiğim yani ana başlık olarak bakarsanız üç tane başlık var. Tarih, din ve mitoloji. Bu üçü benim için birbirine bağlı olan başlıklar olduğu için üçünü bir araya getirip bir olayı aydınlatabiliyorsunuz. Çok geçmişe dönük e, olayları mesela. E, dolayısıyla benim için çok kıymetli kategoriler. Bugün e, bu kitap Milli Mücadelede Ayaklanmalar, Kenan Esengin adlı bir yazarın kitabı. Şöyle bir yandan da kitap tanıtım videosu değil ama e, tarihi anlatacağız bugün. E, bu kitapta Anzavur'un yeniden meydana çıkışı, Adapazarı Harekatı'nı e, bugün konuşacağız. Anzavur kimdir? E, Osmanlı'da bir binbaşıdır kendisi ve e, saray destekçisidir. E, Damat Ferit destekçisidir. E, Anzavur Adapazarı Harekatı şöyle olmuştur. İkinci Biga ayaklanmasının bastırılmasıyla on altı Nisan bin dokuz yüz yirmide perişan bir halde İstanbul'a kaçmıştır Anzavur. Saray hükümetinden elli beş bin lirayı alan Anzavur, Kuvayi İnzibatiye birliklerinin İzmit bölgesine çıkmasını bekliyordu. Kuvayi İnzibatiye İzmit bölgesinde toplandığında karargahı Yavuz gemisinde bulunan Süleyman Şefik Paşa'nın yanına gitti. Önce saray tarafından kendisine verilen namı söyleyerek Anzavur Paşa olarak kendini tanıttı. Bu eda içerisinde paşa ile onun bir üstüymüş e, görüşüyle, söylemleriyle konuşmaya başladı. Kuvayi İnzibatiye'de istediği an orduyu hareket ettirebilme yetkisine sahip olduğunu ve İstanbul hükümetinin Genelkurmay'ının kendisinin emrine göre hareket etmek zorunda olduğunu bildirdi. Birlikteki bu durumu öğrenen komutanlar Damat Ferit Paşa'ya biz hangi emir komuta altındayız diye telgraf çektiler. Ama İstanbul hükümetinden Damat Ferit Paşa'dan bu telgrafa hiçbir şekilde cevap gelmedi. Çünkü Anzavur gerçekten yetkileri almıştı. Doğruca saraya dayanıyordu ve Damat Ferit Paşa e, bununla ilgili herhangi bir şey yazmadı. Anzavur, Süleyman Şefik Paşa'nın birliklerinin herhangi bir şey yapmadığını, tembel tembel oturduklarını tenkit etti. Sonrasında ise Süleyman Şefik Paşa'nın tahsisatından on beş bin lira ile iki bin liralık tüfek ve altı yüz sandık cephane alarak sekiz Mayıs bin dokuz yüz yirmi günü Sapanca üzerinden trenle Adapazarı yönüne hareket etti. Yanında e, eski adamları da bulunuyordu. Bu olaya çok üzülen Süleyman Şefik Paşa görevinden istifa etti ve İzmit'i terk etti. Paşa gidince ona bağlı olan gemideki kurmay heyeti de gemiden çıkartıldı. sekiz Mayıs günü İzmit'i terk eden Anzavur iki gün sonra Adapazarı'nı işgal etti. Tam beş yüz kişilik bir askerle. Anzavur elini hızlı tutmak istiyordu ve şehrin kuzeyinde olan Mesut Efendi'nin küçük müfrezesine saldırdı. Bir yandan da orayı hızlıca alıp ve o zamanlar yaptığı hizmetler üstleri tarafından çok doyurucu olmamıştı. Tabir, yani bu şekilde tabir edebiliriz bunu. Arkasını ve yanlarını savaş esnasında garantiye aldıktan sonra Eskişehir yolunu açmak için Geyve Boğazı'nı ele geçirmek onun için çok önemliydi. Bu hikayede aslında anlatırken en çok Geyve Boğazı'ndan bahsedeceğiz. Ali Fuat Paşa'dan bahsedeceğiz. Onların kendi içinde yaşamış oldukları e, savaşı bir nevi anlatacağız. Düşünsenize, Osmanlı İmparatorluğu diye düşündüğümüz e, ecdatlarımız bir İstanbul hükümeti var. Damat Ferit Paşa var ki Damat Ferit Paşa'yı ikinci. Abdülhamit hiç sevmezdi. Ben bunu okuduğum kitaplardan biliyorum. E, bununla ilgili e, yorumlara yazmak isteyen arkadaşlar yazabilirler. En azından bildiğim kaynakları ikinci. Abdülhamit'in Damat Ferit hakkında söylediklerini onlara da yorum olarak atabilirim. Damat Ferit Paşa e, içerideki Kurtuluş Savaşı komutanlarından ya da Kurtuluş Savaşı'nda bizim dedelerimizin karşısına çıkıp siz işte nasıl Kurtuluş Savaşı yaparsınız, siz nasıl ayaklanırsınız gibi onları örtbas etmeye çalışan e, bir saray paşası diyeyim hadi, ben yanlış konuşmayayım, kötü konuşmayayım kendisi hakkında. Geyve Köprüsü'nde ise yirminci Kolordu Komutanı Ali Fuat Paşa çoktan önlemlerini almıştı. Anzavur'u bekliyordu. Doğançay İkramiye çizgisini tahkim ederek mevcut kuvvetlerle tutmuş, Sapanca ve İzmit'ten gelen yolları barikatlamıştı. on üç Mayıs bin dokuz yüz yirmi günü Kandıra'yı ele geçiren Anzavur, tasarladığı planı uygulamak için on dört Mayıs'ta Geyve'ye hareket eder. Geyve Boğazı'na doğru ilerleyen Anzavur aynı günün akşamı İstanbul Harbiye Nezaretine de şu telgrafı gönderir. Bunu direkt kitaptan okumam gerekiyor çünkü böyle notlar e, yanlış söylememek lazım. Sabahleyin Geyve Boğazı'nda karşılıklı topçu muharebesine başlandığını, Boğaz'da Sakarya'ya hakim noktaların işgal edildiğini ve on beş Mayıs bin dokuz yüz yirmi sabahında da genel harekata başlayacağını söyleyerek üç bin kişilik iaşesi için para gönderilmesini istedi. İstanbul Harbiye Nezaretine Bunu talep ediyor kendisi. Anzavur bahsettiği topları Kuvayi İnzibatiye birliklerinden almıştı. İşte bir iş görüyorum, göreceğim edasıyla gönderiniz diye de müjde veriyor ve başarısını şişiriyordu. on beş Mayıs günü Anzavur saldırıya başladı. Bu savaş yurdun bağımsızlığını, birliğini, beraberliğini ve özgürlüğü için mücadele edenlerle satılmış hainlerin ve İngiliz uşaklarının arasında yapılan ve taassup duyguları körelmiş, neden dövüştüğünü bilmeyen savaşıydı. Anzavur Geyve Boğazı'nı ele geçirerek kendi üstünlüğünü göstermek ve İstanbul ve Saray'a karşı itibarını arttırmak istiyordu. on beş Mayıs günü yapılan o savaşta akşamleyin Anzavur Geyve'yi ele geçirdi. Sonrasında tren yolunu kullanarak Sakarya'nın batısına geçmeyi denemiş fakat bu civardaki dağ bataryalarının ateşleri karşısında ağır kayıplar vermiş ve geçememiştir. Doğançay'ın doğusuna doğru ilerlemişse de Kolordu Süvari Bölüğü'nün başarılı savunması ile de durdurulmuşlardı. Çarpışmalar bu şekilde devam ederken saat on yedide yani beşte cepheye yetişen yetmişinci alayın üçüncü taburu topçu desteğiyle karşı taarruza başlamış ve bu sırada Kurmay Binbaşı Saffet Arıkan milli kuvvetlerle isyancılara doğru taarruz etmiştir. Ve böylece Ahmet Anzavur yanındaki askerleriyle birlikte dağılıp geri çekilmek zorunda kaldı. Fakat Ahmet Arıkan'ın birlikleri sayı olarak az oldukları için Anzavur'un peşinden gidemediler. Tarihler on yedi Mayıs bin dokuz yüz yirmi iken Anzavur üç yüz kadar atlı ile bir çete savaşına girdi. Hiç beklenmedik bir yönden İkramiye üzerinden Geyve istasyonuna doğru taarruza başladı. Bu çatışma o kadar kötü olmuştu ki çünkü Geyve Boğazı'nda sadece otuz kadar istihkam erinden başka kimse yoktu. Tam o sırada Ali Fuat Paşa ve Emir Subayı İdris Çura bu otuz istihkam erinin başına geçerek aynı zamanda topu ve tüfeği de kendileri kullanarak Anzavur'u geri teptirmeyi başarmışlardı. Bunun gibi milli mücadele dönemlerinde çok fazla bireysel olaylar vardır. Bunları hikaye hikaye kısa kısa başka videolarda anlatırım. Tabii iki saat süren bu savaş esnasında Kolordu Süvari Bölüğü, Dayı Mesut Müfrezesi ve Demirci Efe'nin atlı zeybekleri de bölgeye yetiştiler. Ve tabii onların desteğiyle de Anzavur ve çetesi tamamen bozguna uğratıldı. Bu yenilgiden hemen sonra birkaç adamıyla Adapazarı'na kaçan Anzavur, moral bozukluğu ile ve vücudunun birkaç noktasındaki yaralanmasından dolayı çaresizlik içerisinde bütün ümit ve hayalleri yıkılmıştı. O anlarda ise saray hükümetine ne cevap vereceğini düşünüyordu. Şimdi burada yine uzunca bir mektup var, telgraf var. Anzavur'un saray hükümetine yazmış olduğu, onu okumamız gerekiyor.
E, bunu yine herhangi bir yanlış olmasın diye buradan okumak durumundayım. yirmi iki Mayıs bin dokuz yüz yirmi tarihinde e, hükümetin başı olan Ferit Paşa'ya aşağıdaki yazılı olan telgrafı Anzavur çekmiş. Hemen okuyalım. E, Yüce emirlerinize uyarak İzmit'e geldim. Bu zamanda oturmak için pek emin olan Yavuz'u da ziyaret ettim. beş yüz süvari ile bin beş yüz piyadenin iaşe ve maaşları hususunda sarf edilmek üzere huzuru samilerinde hesap edilen altı bin lira, iki bin tüfek ve cephane verileceği ve bunların üç güne kadar yetiştirileceği ifade edilmekle Adapazarı'na gelip bir miktar süvari ve piyade toparlayıp üç aya yakın Kuvayi Milliye'nin işgal ettikleri Kandıra kazasını işgal eden Kuvayi Milliye'nin ve en mühim yüzü saldırgan Arnavut çeteleriyle bizzat çatışarak dağıttıktan sonra Kandıra'ya gönderilen Çerkez Şirin Bey müfrezesi tarafından istirdat edilmiş ve asıl Geyve boğazlarını işgal eden Kuvayi Milliyeci Ali Fuat Paşa'nın kuvvetlerine karşı gidilip çok şiddetli çatışmalara girilip iki saat sonra Şimendifer'in Sakarya Köprüsü zapt edilmiş ise de şehrin Sapanca cihetinde bulunan Nizamiye askerlerinin harp cephesine iştirak etmemesi yüzünden birçok şehit ve yaralı vererek bizzat işgal edilen köprü dağlarda meskun olan asi Laz ahalinin, bak altını çiziyorum, asi Laz ahalinin, biz Lazlar, ben de Trabzonluyum orada, Kuvayi Milliye'ye katılıp arkamızdan şiddetli ateşler e, açtığından gece saat altıda mecburen terk edip yararlılık gösteremeyen Sapanca Nizamiye kolunun bulunduğu cepheye gelip boğazın kilidi durumunda olan düşman tarafından bir aydan beri tahkim edilen bir güçlü tepeyi her taraftan mücahitleri ve topları bizzat idare etmek, şehit ve yaralı e, vererek saat on birde işgal edip Nizamiye askerlerine teslim edilmiş ise de muhafaza edemeyerek gece yarısı geri hatlarına çekilip düşman yine girmişti. Şu hal üzerinde bir haftadan beri rahmet ve çamur içinde muharebe eden mücahidinin hayvanlarıyla kendilerinin iaşeleri hususunda muzayikada oldukları gibi bu uğurda birçok kayıp olup hayvanları düşman tarafından katlediliyor. Yaya kalan mücahitlere hayvan almak ve hesap verilmek üzere Şefik Paşa'dan aldığım beş bin liradan mağda altı bin lira kadar daha borç edinip şimdiye kadar bin müşkilatla idare edilmiş ise de bundan böyle İdareleri mümkün olmakla beraber ayın yirmi birinci günü yapılan savaşta hayvanın yıkılıp altında kalan ayağım ezilmiş olduğundan tedavi ettirmek üzere yüksek müsaadenizle dersaadete hareket eylediğim bildirilir. Keşke sadeleştirip bugünkü Türkçe'ye getirselerdi. Bu kısmı biraz daha doğru editlemem gerekiyor sanırım. Çünkü arada bir takıldığım yerler oldu. Umarım daha net anlayacaksınız bunu editlemede. Bu telgraftan sonra Ahmet Anzavur Paşa İstanbul'a hareket edip verdiği raporun yazılışındaki fikir ve üslubunun ne kadar garip, perişan, ibret verici ve boğucu olduğu kolayca anlaşılıyor. Bu raporu maksatlı olarak aynen yukarıya almış bulunuyoruz diye yazar özellikle bunu belirtmiş. Yani birçok şeyin onun istemediği şekilde ilerlemesinden ve en son ayağının da bir hayvan tarafından ezildiğinden, bir nevi savaş gazisi <laughs> kaldığından dolayı işleri yürütemediğini söylemiş. Bir de kitapta bir not var. Burayı da okumam gerekiyor. Ali Fuat Paşa Anzavur Geyve'den kaçıp Adapazarı'na gitmişti ya. Bir gün daha Adapazarı'nda kalsaydı belki orada yakalanacaktı. Çünkü Ali Fuat Paşa peşindeydi. Herhalde ajanlardan bunu öğrenmiş olacak ki aceleyle İstanbul'a kaçmaya karar verir. Yoksa iki gün sonra onun da Adapazarı'nın ortasında asılması e, mümkün olabilirdi diyor buradaki yazar. Anzavur'la ilgili çok e, güzel bir anı. Bunun gibi çok fazla hikaye var. Çok fazla yaşanılmışlıklar var. Bu tip videoları çekmeyi çok seviyorum. Benim için çok uzun zaman alıyor e, ama anlatmak e, çok keyif verici. E, bu kadar e, derin konuları e, ya da konuşulmayan konuları birçok kişi e, anlatmıyor, videolandırmıyor ve ben bunları özellikle e, yapıyorum ki kitap okumaktan hoşlanmayan veya kitap okumaya zaman ayıramayan kişiler de e, bu videoları izlesinler. Kafalarına takılan bir soru olursa onları yorumlarda sorsunlar e, gibi düşüncelerle bu videoları çekiyorum. Bu kitaplardan bende yüzlerce var. E, hepsini tek tek yavaş yavaş videolandıracağız. Hatta bir ara kitaplarımla ilgili de e, güzel bir çalışma odası videosu çekmeyi düşünüyorum. E, umarım onu da bir ara boşluğumda yapacağım. Anzavur'un Geyve Adapazarı işgaliyle ilgili olan savaş konusunu bugün anlatmış oldum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, YouTube kanalımızda bahşiş bölümleri, katıl butonları hepsi açık. Bize olabildiğiniz kadar de ne kadar destek olursanız biz o kadar e, heveslenip bu videoları çekmeye devam ediyoruz. O yüzden e, bizim ne kadar video çekeceğimizi belirleyecek olan kişiler sizlersiniz. Ayrıca e, bir şeyi dikkat ettim. Uzun süredir bu işi yapıyorum. Bir video yayınlıyoruz. Mesela beş bin izlenme alıyor diyelim. O beş bin izlenmenin dört bin beş yüzü abone olmayan kişiler. beş yüzü abone olan kişiler. Ya güzel kardeşim.
Bak ne güzel gelmişsin, videoyu izlemişsin, hoşuna giden güzel bilgilere kavuşmuşsun ya da e, muhalefet olabileceğin bilgilere kavuşup bana aşağıda yorumlarda sorular sormuşsun. Bari abone ol, abone ol da bir sonraki videolar için de bildirimleri aç. E, en azından seninle yorumlarda tartışalım, bu konuların üzerine gidelim. Hadi ben söyleyeceğimi söyledim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.